Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Alper Özüpak, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in yaptığı açıklama üzerine Twitter hesabından paylaşımlarda bulundu. Bütün emeklilikte yaşa takılanlar mağdurları çözüm için devletinden cevap beklerken E Y T Federasyonu ülkenin en büyük S T K'sı olarak masada olmalı. Milyonları alanlara meydana toplamış Gönül Başkan sorunlarımız için masada olmalıdır. Çözümü oldu bittiye getirmek yeni mağduriyetler yaratacak. Her çözüm için bizim tavrımız net. Son E Y T'li emekli olana kadar, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi gasp edilen haklarımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Emeklilikte yaşa takılanlar mağdurları ülkenin en bilinçli, en olgun insanlarıdır. Sadece gasp edilen haklarımızı istiyoruz ve bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi haklarımızı eksiksiz olarak alana kadar mücadeleye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.